Hepinize selam arkadaşlar. Ben Cihangir ve bugün sizlerle birlikte doors oynuyorum. Ve yanımda Arda da var. Ve görmüş olduğunuz gibi fark ettiyseniz yeni kulaklık aldım şöyle. Artık sesim daha net duyulabilir. Haberiniz olsun. Artık daha sık videolar atmaya başlayacağım. Yani soru cevap yapmayı düşünüyorum. Bir tane video çekeceğim. Onun altına sorularınızı yazmayı unutmayın. Ve böylece soru cevap yapabilirim. O zaman videomuza 3. Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Cihangir ve bugün sizlerle birlikte yanımda Arda var ve doors oynuyoruz.
Evet.
Evet Arda, ne düşünüyorsun? Yine.
Güzel düşünüyorum.
Arkadaşlar bu arada Arda'nın sesini duyabiliyor musunuz? Yorumlarda yazın, ben video izleyeceğim. Arda sen birlikte izleyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada çok uzun zamandır video atmıyordum. Gerçekten çok özür dilerim. Çünkü birazcık tatil geçiriyordum. Arda'yla oyun oynuyor. Arda'yla köydeydik. Değil mi Arda?
Hayır, köfte falan.
Köydeydik. Ben köydeydim arkadaşlar. O yüzden size yeterince sizle video atamadık.
Sonra oynuyordu. Oyun oynuyordu.
O yüzden yorumlara affedildin yazanlara kalp atıyorum.
Soru cevap
Arda bir susana. Yorumlara affedildin yazanlara kalp atıyorum. Haberiniz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olup videoya like atmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. O zaman videomuza geçelim.
Fire when the strobe hits you.
That's it, Brian? Yes.
Kanki gel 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 gel. Direkt gel.
Bir dakika, sen neredesin?
Zınk gel. Zınk gel. Easy. Tamam. Bu arada arkadaşlar hareketli bir şeyler bilmem ne bilmem ne gelmiş. Onu da sonraki videomda deneyeceğim. Bu arada arkadaşlar yeni kulaklığımı beğendiniz mi?
Kanki.
Arda da görür artık. Arda video izlersen görürsün.
Evet. Kanki.
Efendim.
Bir de soru cevap yapacağız. Sorularımızı yazabilirsiniz. Okuyacağız.
Kanka ben onu çoktan söyledim. Ben onu söyledim ki. Ben onu girişte söyledim. Ha, direkt başladım.
Kanki up aldım.
Ben maymuncuk aldım. Benim apa ihtiyacım yok.
Direkt buraları açayım ben. Sıkıntı yok. Easy. Buralar kolay. Değil mi kanki?
Ay, oyunun başı burası.
İşte buralar kolay. Hani uzun zamandır doors oynamıyorum ya.
Ha.
Hemen yanıma uç zaten. Bana karanlık oda sesi geldi.
Ya.
Nedense bana karanlık oda sesi geldi.
Karanlığa girmiş olabilirsin.
Kanka gel. Rush her an gelebilir. Göremiyorum ki, öpüşüyoruz. Easy. Kanka gel gel. Aa! Ya ciddi misin ya? Ya Ice'da dalga geçince hep böyle oluyor ya.
Canım mı gitti?
Oyun bende lag'a girmiş. Oyun bende bug'a girmişti ondan.
Kaç canın var?
%90. Ah.
10 can.
He. Aa, bandaj buldum. Bandaj buldum. Canımı fullledim. Kanka dur al. Ben altın kasılıyorum, altın.
Şey oynayacağım mı?
Ne?
Bamban 4.
Ha, oynayabilirim belki. Yayın falan yapabilirim belki. Ama
Ama bence 104 lira.
104 lira mı? 104 Robux mu?
Ruxin. Para.
Gerçek para mı?
Evet kanki hiç yerden oynamayacağım mı? Bam.
Google Play mi? Roblox'ta mı?
Değil.
Ha.
Hani DS oynadı ya. Bak DS'nin tam videosunu izle kanki. Bende anahtar var.
Da. Timothy. Timothy'yi görmüştüm. Timothy'yi görmüştüm. Ciddiyim, görmüştüm. Kanka bana acil bandaj lazım. Kanka, acil bandaj lazım. Aa, bu benim, bu benim.
Burası da
Ben girdim. Easy boy.
Hey. Can.
Öyle. Kanka ne yapıyorsun?
Ha. Ben şey.
Tamam. Yok.
Gel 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 gel. Direkt geç, direkt geç.
Koy. Bana koysana. Ay bir ilerlemesene kanki.
Gelsene o zaman sen de.
Baba koysan.
Aa, mum buldum, mum buldum.
Sep. Geliyor.
Gel kanki gel. Alo.
Hı.
Kanki. Bandaj buldum ve canımı fullledim. Bu benim, bu benim. Geldim. Öldün mü?
Hayır.
Ha tamam. Güzel. Ölme ha. Bu sefer sandıkları aç. Bu sefer. Kanka bekle. Bekle. Gel. Gel. Kanka alo.
Hı.
Kanka gel. Alo. Kanki gelsene.
Dur. Nereden gittin?
Gel.
Kapıyı açıyorum.
Bö.
Heh, gel.
He, korktun mu?
Hayır.
Gel. Kapıyı açtım ben. Ha gizli odaya mı gittin sen?
Oldu.
El feneri.
Ev bakıcı olmayasın.
Kanka el feneri vardı, aldım he. Hakkını helal et. Beni bekle. Beni. Gel. <sighs> Sirk macerası. Woo. Kanka geçersin.
Alo.
Öldün mü?
Evet.
Canlanma hakkın var mı?
Yok.
Öleyim mi ben de?
Hayır, ölme, devam et.
Emin misin?
Ya evet, video uzun olsun be.
Yok, istiyorsan baştan başlayabilirdim.
Hayır hayır. Yok yok, gerek yok.
Fake?
Zaten yemek yiyeceğim ben.
Fake mi attı o? Tamam, burada da yok kanki. Güzel. <clears throat> Şunu da şöyle tıngır mıngır geçelim. Kanka canlanma hakkın olaydı iyiydi.
Aynen. Kayın kuşu eksik var mı? Al, dur dur, duvara bak.
Var mı?
Yok.
Ah be.
Yok yok.
Haydi bismillah. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Deme takalım. Ya satarım bas. Güzel.
Baba. Kızım ama. Şey, kafama ne eğitimden oldu? Evet, sen yiyor musun? Ben makarna yiyorum.
Ha. Elin.
Baba.
Kanka ödüm koptu ya. Glitch geldi yine. Kanka ben direkt tıngır mıngır alıyorum kitapları.
Allah.
3 tanesini buldum direkt. İyiyim.
Ben kitap
Aynen.
kitap kitap. Gördün mü?
Ha, gördüm.
Onun arkasında. Al şimdi arkanda arkanda. Dur dur. Geçme alacaksın. Orada dur. Ne? Daha orası daha iyi.
Hah, burada da var. 04 yok. 0 4 5 2 sayın. Güzel.
Geliyor. Alo. Alo.
Ne?
Kanki şu anda iki sayı eksik.
Hmm.
Ha. Üçgen bir de şey. Da yuvarlak. Hap içeyim mi?
Ne?
Ha?
İçme.
Hapım var da ondan.
İçme içme. Kaç tane var?
Aa, öldüm.
Sen gitseydin ne olacaktı biliyor musun? Çünkü
Arkadaşlar biz direkt buraya gelip geliyoruz. Evet arkadaşlar, yeniden doğmuş bulunmaktayız ama her şeyimiz gitti. Evet.
sanki benim bir gün benim para kasmam lazım.
Aa, sen para kas. Ben zaten...
Hayır, o anlamda değil. Hani ben up map alıyorum ya.
Ha, o anlamda.
Kasmam lazım benim. 500 liram kaldı. Sanki para da kolay kasılmıyor yani.
Aynen. Bayağı bir oynaman lazım. Sürekli eğer çok fazla para kasmak istiyorsan bayağı bir 100. Oyunu bitirmen gerek. Değil mi?
Aynen. Oyunu bitirmek 200 veriyor.
Aynen. Yani ondan bayağı bir...
Sanki bana bıraksana.
Kuru kifik çıkarsa ben alacağım. No ya. Var.
Sen niye alıyorsun?
Ha doğru, sen al oğlum. Benim kuru kifikse ihtiyacım yok ya. Kanka bir versene. Twerk work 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 work. <laughs> Bak twerk atıyorum kanki. Twerk work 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 work. Ne yapıyorsun oğlum? Twerk atarak yürüyorsun.
Yan yan.
Kanka aklımda ne brush sesi geliyor. Birazcık da ben kasayım kardeş.
Takmak.
Çakmak mı buldun?
Hayır.
Kanki bir baksana bak. Ha!
Canım git.
Oo!
Canın gitti mi?
Evet.
Ne kadar?
%30.
Kaç canın kaldı?
Gel kanki.
Geldim kanki. Kanka sonra da bıçak oyunu şeysi çekelim mi?
Evet. Evet. O da çok güzel.
Tamam. Ama arkadaşlar.
Fazla bir şey oynadım.
Ama eğer bunu çekersek yani şey olur ya. Kaçıncı kapı? 18.
Hangi kapı?
19.
Tamam.
Kanka bu ne koridor ya? Ben böyle koridorları hiç sevmiyorum.
Ben çok seviyorum.
Ha. Ne çıkabiliyor ki bazen?
Gerçek hayatta.
Ha.
Hani böyle emekliye çık zıplayarak çıkıyorum mesela falan.
Ha.
Hoşuma gidiyor.
Kanka sana bir şey diyeceğim. Oradan emekli yaşlı bir amcamız çıksa ne olacak?
Oh,
Hemen yanıma uç zaten. Ben alacağım, ben alacağım, ben... Yuh yani. Osurarak mı uçtun yanıma?
oh yere bandını da kaptım. 90 liram var. <laughs> Git oldu. Git oldu. Git oldu.
Bak bak nasıl uçuyor.
Bırak lan bana. Bana bak.
Al kardeşim, bir tane aldım. <laughs>
Aramıyorum lan anahtarı.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Aa. Burada arayalım. Aa, yatağın altına girdim.
Anahtarı buldum hadi let's go. Ben gidiyorum.
Let's go. Let's go baby.
Ben buldum lan. Ben buldum.
Kanka rush.
Benim emeğimin karşılığını da vermiyor.
Rush.
Rush kanka rush geldi.
Öldün mü?
Hayır. Rush'a ölür müyüm hiç?
O sırada ambush gelirse.
Ya bana bırak.
Kanka iyi ki sen açmamışsın. Timothy çıktı zaten.
Yara bandı çıktı mı?
Şaka yaptım. Timothy çıkmamış. Work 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 work. Ama anahtar bende değil.
Kendimi öldürürüm. Vallahi öldürürüm ha.
Tamam be tamam. Kanka beni bulamazsın.
Canım az zaten.
Beni bulamazsın. <laughs> Anahtarı buldun mu?
Ya anahtarı da bana portal diyor. Bana bir şey vermiyor kendisi.
Ha buldum. Oğlum yatağın üstüne saklamışlar.
Sen de bak bana portal.
Ha, ne varsa sana atacağım. Aa maymuncuk. Ben alayım maymun. Şapşal.
Sen bana bir şey vermiyordun. Sen açmadın mı demince böyle bir yer?
30.
Açtın.
Kanka 31. 31. kapıda siyik gözleri. Aa, vitamini al.
Vitamin mi çıktı?
He. Var mıydı sende?
Nerede? Aldım.
Aa. Bak gizli odanın kokusunu aldı.
Yok ki.
He. Olsaydı uçardın değil mi osura osura?
Aynen.
Kanka bak bu sefer ölme.
Ölmüyorum.
Tamam.
Yanlış kapıya gittim ki o yüzden öldüm. Yoksa ölmem.
Tamam. Ben sana söylerim.
Sen söyle.
Tamam. Haydi bismillah.
Yapma. Hayır. Hayır.
Kanki sağ sağ sağ. Sağ. Orta.
Öldüm bile.
Nasıl ya? Yine mi?
Yanlış, bir kez bile yanlış yapmamam lazım.
Ha ölüyor mu yoksa?
Evet.
Kanka videoyu bitirek mi?
Niye? Bıçağı mı çekelim?
Ödüm koptu ya. Timothy geldi.
Bıçağı mı çekelim? Bıçak diyecek.
O da olabilir. Ama bir...
Hayır, bence bıçak çekelim. Doğrusu çok kötü.
Aynen ya. Ama ben bitiriyorum.
Ne?
Tamamdır. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı diyecekken kanki senin kafana ne olmuş? Six seni yumruk manyağı etti. O yüzden mi oldu bu?
Evet ama o kostümü bu sefer getirmedim.
Her yerin
Siz çok geliyor ya. O bana iyi geliyor.
çok mu acıyor?
Evet. Ama o kostümü getiremedim maalesef.
Ay.
Geç kaldım bu sefer.
Kanki vallahi geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olun, videoya like atmayı unutmayın. O zaman güle güle ve bay bay.
Bay bay. Bay bay.